Chatham House'un Türkiye Büyükelçisi Richard Moore Türkiye'de görevden ayrıldıktan sonra Chatham House'un başkan, başkanı oluyor. Chatham House. Mustafa Kemal Atatürk'ün karanlık masa olarak tabir ettiği Exeter'ın yan parçası Chatham House, yirmi birinci yüzyılın bölünme parçalama stratejilerinin planlandığı, İngiliz İslam'ını devam ettirme gayretlerinin yapıldığı, İhvan Eşari denilen, Suudi Vahabi denilen, bugün Türkiye'de uygulanmaya çalışılan İslam dini dışı, İslam'a karşı, Muhammedi İslam'a karşı yapıların beslendiği, çöreklendiği, he, hepsinin el verildiği yerdir. Şimdi bu Chatham House'u son on senede Türkiye'nin siyasetçi, Bilderberg hariç konuşuyorum, siyasetçilerin hepsinin ziyaret etmesi ilahi bir tesadüf olamaz. İlahi bir tesadüf olamaz. Bu bunun için şimdi Chatham House e, girmeye başlayacağız. Evet, rejimiz Chatham House girebilir arkadaşlar. Görüyorsunuz, Türkiye'nin on birinci Cumhurbaşkanı Abdullah Gül dizbağı nişanı alıyor. Dizbağı nişanı kraliçeye hizmetkar, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin de kraliçenin bir e, toprak parçası olarak İngiliz Kraliyet Milletler Topluluğu olarak tasdikidir arkadaşlar. Evet, ortalayalım. Tasdikidir. Eşi de yanında. Evet, zaten ne oluyorsa Türkiye'de bundan sonra oluyor. Yani bu dizbağı nişanını Abdullah Gül denilen zat-ı mühterem. Evet, şimdi burada Emine Özkan Hanım da özel bir şey söyledi. Ümit Özdağ İYİ Parti'ye giderken Chatham House'dan onay aldı. E, benim bir aldığım onayım yok. Ee, yani kimseden bir onay almıyorum. Evet, devam edelim. Cumhurbaşkanı Erdoğan bundan üç yıl önce başkanlık seçimlerinden hemen önce Chatham House'u ziyaret ediyor. Evet, ve orada konuşmacı, dikkat edin. Ve kabinesi, bakın arkadaşlar, bütün ekip yanında. Adalet Bakanı da orada, Maliye Bakanı da orada, Milli Savunma Bakanı da orada, Dışişleri Bakanı da orada, Ömer Çelik de orada. Evet. Bugün A K P'ye muhalif olduğu iddiasıyla C H P kenarlarında gezen, Türkiye'nin dış politikasının içine etmiş, bu gördüğünüz çapsız orada. Evet. Babasının çok Müslüman olduğu Ahmet Şerhini yazdığı, sözde Saadet Partisi'nin e, genel başkan adayı, bugün A K P'nin genel başkan vekili e, ve şeyler, e, Numan Kurtulmuş orada. Bunlar konuşuyorlar ha. Aralıklarla gidiyorlar. Dikkatle bakın. Sizi kimler yönetiyor? Öğrenin, öğrenin. Devam edin.
Ömer Çelik A K P sözcüsü. Ne var bunda yani, değil mi? Değil mi yani? Ne var bunda? Massey Ferguson'un evlatları bunlar. Evet, devam edelim. Ee, C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu. C H P Atatürk'ün C H P'si değildir diye elli bin defa söyledik. Bu C H P Atatürk maskesiyle Atatürk'ü, Atatürkçülüğü, Türkiye Cumhuriyeti'ni savunmuyor dedik. Devam edelim. Evet, kapıda belediye başkanı seçildikten sonra sanki mazbatayı İngiltere Kraliyet ailesi vermiş gibi gitmiş olan Ekrem İmamoğlu. Chatham House'un kapısında. Evet, devam edelim. Mansur Yavaş, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı. Ondan sonra gitmiş olan. Devam edelim. Bugünün, dünün Dışişleri Bakanı Çavuşoğlu. Sorsam milli ve yerli. Lakluk konuşur. Evet, devam edelim. Bu Alanya'da Türkler Kasabası denilen bir yer var. Orası Kürtler Kasabası'dır. Adını saklıyorlar. Adı Kürtlerdir. Bugün Türkler diye Antalya'nın bütün piyasasının içine edip kardeşiyle beraber yiyip yutuyorlar. Ve Hulusi Akar. İki gün, pardon bir hafta önce İngiltere Milli Savunma Bakanı ziyaretinden sonra, dikkatle bakın, alttaki yazıyı okuyalım, büyütelim ekrana. İngiltere Milli Savunma Bakanı Wallace'ın daveti üzerine bu ülkeye iki günlük resmi ziyarette bulunan Milli Savunma Bakanı dünya çapındaki güncel meseleleri analiz etmek için Karadeniz ve Doğu Akdeniz'le ilgili bilgi vermek için İngiltere'deki efendilerine Chatham House'da konuşuyor. Devam edelim. Türk ordusunun başına gelmiş olanlara bakalım. Evet ve Mansur Yavaş tabii burada şerefsizlik e, diz boyu. Yeni Akit gazetesi Mansur Yavaş Chatham House'da konuşurken burada önemli olan o değil. Ben Yeni Akit'i dikkate almıyorum. Sevr'in mimarına konuştu diyor. Bakın, Osmanlı İmparatorluğu'nun parçalanmasını ve Sevr'i hazırlayan yapının adı Chatham House'dur. Evet. Sevr'in mimarı Chatham House'da Mansur Yavaş, yerli ve milli. Biz bu adamlara mazbata verdirttik. Çünkü hepsi aynı yere işiyor. Söylüyoruz artık, bunu görün. Ve Yeni Akit gazetesi bunu söylerken diğer A K P cenahındaki İngiliz İslamcılığını, Emevi İslamcılığını görmezden geliyor. Bunların hepsi aynı gülün, aynı gülün bağları, aynı gülün bülbülleri. Efendim retweet, paylaşım, YouTube'da beğeni ve paylaşımlara abone olmaya devam ediyorsunuz. Ve facianın en büyüğü, Mustafa Kemal Atatürk tarafından Cumhuriyet sermayesi olarak kendilerine para verilerek bu ülkeye sanayi kurulsun diye, yerli müteşebbisler oluşsun diye para verilmiş olan Koç ailesi. Ben bunu önceden de söylemiştim. Ben bak Sedat Peker'le ilgili önceden söylediğim beyan var, bak Koç ailesi. Bunlar da hesap verecekler, göreceksiniz. İngiliz Chatham House'a ortak oldu. Devam edelim.
Bakın bu resmi büyütelim. Chatham House Koç Holding yuvarlak masa toplantısı. Utanç vesikasıdır. Türk milletinden kazandığı paralar ve ver, e, elde ettiği gelirlerle, sefahatle. Sen Chatham House gibi Osmanlı'yı bölmüş, senin dedenin bile açlık ve fakirlikle uğraştığı bir dönemde Atatürk'ün kol kanat gerdiği, siz nesiniz yahu? Siz kimsiniz yahu? Tabii Ali Babacan'ın Bilderberg toplantılarına giden Mustafa Koç'u, osu busu, onları da sayacağız. Sabancı'yı da sayacağız. Tabii ki bu şey var, Hatay Milletvekili bayan e, C H P'de, neydi o bayanın adı? Hani genel başkanlığa adaydı, ben Hristiyanım diyen Tapınak Şövalyelerinin Türkiye adresi. Bir bayan var C H P'de, adını şimdi unuttum. Neyse, yazarsanız tekrar söyleyeyim. Arkadaşlar, bunlar bu ülkenin meclisinde, bu ülkenin Ali Koç F B başkanı olsa ne olur, olmasa ne olur. Şimdi bana şu bayanın adını, şu C H P'nin e, bayan e, genel başkan yardımcısı vardı Hataylı. Şunun adını verir misiniz ya? Annesi e, Hemşireler Derneği Başkanı mıydı neydi? Kim? Sayet. Selin Sayek Böke. Üçlü triyal toplantısı, Bilderberg toplantılarına gidiyor. Peki Sabancı ailesi ne yapıyor? Malta'dan, bunları tabii haftaya göndereceğiz tek tek. Bunları Malta'dan, bunlar Malta'dan hospital şövalyeleri ünvanı alıyorlar, pasaportları alıyorlar. Anlatabildim mi size? Bu ülkenin vatandaşlarının, Türklerinin ekmeğini yiyip gasp eden ve ihanet içerisinde olanların hepsi bugün Türkiye'nin sermayesi. Yeşil sermayeymiş, yalan. Beyaz sermayeymiş, yalan. Yok Türk iş adamlarıymış, yalan. Yok yerli ve milliymiş, yalan. Yalan işte, hepsi burada. Hepsinin emir aldığı yer İngiltere Kraliyet ailesidir. Bu rezilliğe daha ne kadar tahammül edeceğiz? Bakın programın başında Emine Hanım dedi ki Ümit Özdağ Chatham House'dan onay alıp gitti dedi. Bakın ben bunu bilmiyordum. Bunu bir arkadaş yazmış. Araştıracağım. Yapmışsa ne diyeyim? Benim ülkemde hiç kimsenin bu işlerle, hiçbir siyasetçinin bu kişilerle, bu yapılarla, bu Türkiye yüz senedir hainlik etmiş, Anadolu'da yüz binlerce çocuğu, kadını, erkeği Kırım'dan geçirmiş. Bu Anadolu Türk'ü düşmanlarıyla, Anadolu düşmanlarıyla bizim işimiz olmaz kardeşim. Benim işim olmaz. Benim bu adamlarla işim olmaz.